Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncularımız Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in bugünkü Instagram paylaşımlarını takdim ediyoruz. Uzun süredir hiçbir paylaşım yapmayan çiftimizden bugün anlık olarak paylaşımlar geldi. İşte kahvesiyle Afra Saraçoğlu'nun paylaşımı, kedisiyle Mert Ramazan Demir'in paylaşımı. Eğer bu tarz paylaşımlardan memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.